Öncelikle merhabalar herkese. Bugün sizlere elektrikli yerden ısıtma sisteminin tanıtımını yapmak istiyorum. Nedir bu elektrikli yerden ısıtma? Hemen şöyle anlatayım. Elektrikli yerden ısıtma, ısıtıcı kablonun ısıtmak istediğimiz zemine uygulanması ve sıcaklığı kontrol etmek için de sensör yardımıyla termostata bağladığımız ve termostat üzerinden değerlerini okuduğumuz sistem. Sistemimiz üç ana bileşenden oluşuyor. Öncelikle şu görmüş olduğunuz ısıtıcı kablomuz. Şu an sadece kablosunu görüyoruz. Zeminde sensörümüz var sıcaklık değerlerini okuyabilmek için. Odanın ve zeminin sıcaklık değerlerini okuyabilmek için sensörümüz var. Ve bu ikisini bağladığımız termostatımız mevcut ve elektrik. Başka da hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Ben bu tanıtım amaçlı sistemi kurarken öncelikle iki santimlik strafor üzerine kabloyu döşedim. Kabloyu döşedikten sonra da üstüne şap beton attım. İnce bir beton attım ve üstüne straforu döşedim ve bu şekilde sistemi kurdum. Termostatımı bağladım. Bu şekilde sistemi kurdum. Bu sistemde metrekareye ortalama yüz ila yüz elli watt arasında, kablonun döşeme sıklığına göre de uzunluğuna göre de e, wattı yükseliyor. Metrekareye dediğim gibi yüz yirmi yüz otuz watt şekilde uyguluyoruz ve bu şekilde evimizin ısınmasını sağlıyoruz. Ya da evimizin ya da istediğimiz her yerin, yani bu sistemi her şeye entegre edebiliriz. E, yeter ki elinizde bir projeniz olsun. Ben şurayı ısıtmak istiyorum, bu şekilde ısıtmak istiyorum dediğinde bu sistemi her yerde kullanabiliriz. Şu an zaten hamamlarda, e, özellikle havuz ısıtmalarında kullanılıyor. Evlerde şu an kullanılmıyor. Evlerde şu an ülkemizde iki üç yıldır yaygın bu sistem. Avrupa'da kullanılıyor. İskandinav ülkelerinde sık sık kullanılan bir sistem. Ancak ülkemizde yeni yeni kullanılmaya başlayan bir sistem. Bunun sebebi de birazcık elektriğe bakış açımızla alakalı olabilir. İşte elektriğin düzgün kullanılması gerektiği ve elektriğin çok maliyet açısından, faturalar açısından fazla büyük getireceğini düşündüğümüz için e, belki kullanılmıyor. Ancak bu sistemi doğalgazla, doğalgazla ısıtma sistemine göre kıyasladığımızda e, konfor ve kurulum maliyetleri açısından daha düşük, e, konfor olarak daha yüksek ve kurulum maliyeti açısından daha düşük. Onun haricinde ısınmak için harcadığımız gider olarak baktığımızda da doğalgaza göre yüzde yirmi daha fazla elektrik faturası gerektiriyor. Ancak evimizin yalıtımı bu hususta çok önemli. Evimizin yalıtımını düzgün yaptığımız sürece biz bu sistemi uygularken altına, evin zeminine strafor döşüyoruz. Ancak duvarların yalıtımı ve evin ısı muhafazası çok önemli. Bunları sağladığımız şey, sürece ısınma maliyetlerini minimuma düşürebiliriz. Doğalgazla kıyasladığımızda da e, aksamların hepsi mekanik olduğu için herhangi bakım gerektiren bir sistem yok. Yani sürekli bakım yapmamızı gerektirecek bir sistem yok. Kablolarımız on yıl garantili. En az on yıl garantisi var. Termostatımız iki yıl garantili. Kurduğumuz yerde de kurulum olarak, kurulum ekiplerimiz olarak iki yıl garanti imkanı sunuyoruz.
Sistemin herhangi bir tehlikesi de bulunmuyor. Çünkü sistemi ısıtıcı kablolarımız betonun altında kaldığı için herhangi bir şekilde e, betonun herhangi oynamadığı sürece, kullanıcı hatası olmadığı sürece sistem ömürlük diyebilirim. Yani ömür boyu kullanabileceğimiz bir sistemden bahsediyorum şu an. Şu an görmüş olduğunuz termostat üzerinden termostatımızı açalım. Termostat üzerinden oda sıcaklığını zemindeki sensörler yardımıyla okuyoruz. Ve buradan da istediğimiz şekilde sıcaklık değerleri, zeminin sıcaklık değerlerini arttırıp azaltabiliyoruz. Termostatımızın uygulaması da mevcut. İnternet üzerinden uygulamayı indirdiğimizde telefon üzerinden programlama yapabiliyoruz. Şimdi onu göstermek istiyorum sizlere.